Bugün sizinle biliyorsunuz kardeşimin dün Tara çıkartmıştım. Şimdilik arkadaşlar bugün ise kardeşimin hesabı 5000 kupa yapacağım. Ses geliyorsa yine özür dilerim. Çizgi film izliyor kardeşim. Mega kutuyu açacağız arkadaşlar. Kupa kasıyoruz. Bu kulübe de gelebilirsiniz. Neden gelmem? Ben kendime kulüp oluşturacağım da yine. Bunda durun. Şimdi ben kimi alayım? Biraz Brock'la oynayalım. Retro Bro'muzu alalım. Ve Retro Bro. Ömer Fenelli Brawl Stars çok seviyor arkadaşlar. Bu hiç kendi hesabı hiç umurunda değil. Yok olsa ben ondan daha fazla üzülürüm, size söyleyeyim. Abilik güç. Arkadaşlar bakın. 5K yapıyorum kardeşimin hesabı. Bu çok iyi bir kupa yani. Sizin kupanızı da yorumlarda da yazın, bak merak ettim. Bak 8 can bıraktım, gördünüz mü? Baba 8 can. 8. Ya bırak ama Allah senin olsun hepsi. Hiçbirisini de Allah Allah Allah, bu beni öldürür. Ama bot. <clears throat> Allah öleceğim. Allah ölüyorum. Öleceğim, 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 öleceğim. 3K'ya ben 1000 kupa. 2. Oğlum bu nasıl bir haritadır? Çıldıran Z'ye öleceğim, öleceğim, öleceğim. O beni öldürür. Hop 500. Öldüm, öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk birinciliğimizi aldık. Böyle biraz konuşmadığım için özür dilerim şimdiden. Çünkü çok böyle 5K yapacağım. Bundan da karakter çıkmış ama karakter çıkamayabilir. Çünkü kardeşimin bakın. Seviye 7 Şelis, ay dur. Seviye 7 artık Nita'sı var. Bunun da aksesuarları var artık. Bunların da çıkartabiliriz. Ya da bir karakter yine çıkartabiliriz. Kardeşim Ömer Efe gelsene bir. Arkadaşlar şimdilik ikinci maçımıza geçelim. Bu sefer de ne oynayayım? Hadi Tara oynuyorum. Tara.
Arkadaşlar biraz çalışmayabilirim ama bak. Bu sefer 8 yani bak dün kupamı bak diğer videoma bakarsanız kaç kupa olduğumu görürsünüz o video. Hop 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 hop. Gel Poco. Poco Poco Poco. Poco'yu da öldürdük. Oo, ben bir tarayım. Alacağız her. Diğeri nerede? <gasps> Ben öldüm. Öldüm. Allah. Tamam onu da vurdum. Tamam uzaktan uzaktan. Gel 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 lan gel gel gel. İşte bu. 10 yüklü ve kızgın bir şeyi öldürdüm. Son 10 kupa. Son 10 kupa. Çıldıran Z, bindiren Z. Hadi bakalım. Ne çıkar bir tahmininizin bak. Yorumlarda bakın durdurun videoyu. Ne kaç çıkar? Bakın tahmininizi sorun. Destansı mı, gizemli mi, efsanevi mi? Onları söyleyin sizce. Ben sizden sadece onları istiyorum. O kadar. Bak kanala abone olmanızı. Oo, Sprout. Bak Sprout'a bak ya. Sprout sen çirkef misin? Sprout ya. Allah Allah. 8 bit 8 bit 8 bit teyze teyze anam anne teyze anne teyze anne anne yeme anne kaç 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 kaç. Enerji enerji şans. Şanslı bir kafasın. <laughs> Gel bebe. Bebe. Çadır. Çadır kardeşimize. Şöyle bizden biri de olsaydı ben onu öldürürdüm. Öldüm. Arkadaşlar 6 kupa aldık. Son 4 kupa. 5. olsak yeter. O zaman neyle oynuyorum biliyor musunuz? Kaç kaç. Kaç kaç.
İşte ben biliyordum ya. Ben de bu olur. Hop yedin. Hack yedin. Hacklendin. Anlamadınız. 5 yükümüz oldu. Dandara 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 dandara. Hop geldim. Vermem. İşte yine. Ve bir kupa mı? What is this? Bir kupa 499 4999 kupa kaldı ha. Neyle oynayayım ki? Frank aldım yanıma. Al. Bu hangi çizgi film olduğunu tahmin ederseniz size bak, sezonuma gelin, size boom. Yani bakın tahmin edin, size S, S ve P olarak başlayacak. Yine I, A O Piper Rayman. Rayman Melek şarkısını bilenler aşağılara hemen abone olsun, hemen olun. Ama videolarım izlenmiyor. Düşmüşüz. Oo, öldürürüm ben ona karşı ve 5K olduk arkadaşlar. Biraz maçlar sıkıcı geçmiş olabilir ama 5K sonunda olduk. Dans edelim. Dedim bir bana bir yollara dedi. Hadi gel bir bana yordu. Ömer Efe geldi. Dur lan dur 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 açma dur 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 açma dur açma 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 açma. Bekle bak bekle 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 Ömer Efe. Şimdi kameramızı açıyoruz. Siz yine gözümüzü kapatacağız. Ömer sen de gözünü kapat, tamam mı? Ay. Bak arkadaşlar gözümüzü kapatacağız. Ömer Efe ile ikimiz aynı anda basacağız. Bak. Bir Ömer Efe gözünü kapat. 1, 2, 3 bas.
Çıkmadı ya. Of arkadaşlar. Çıkmadı. Çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm de o parmak kimin lan? Ne alaka? <laughs> Arkadaşlar bir şey çıkmadı ama 5K olduk yine de çok mutluyuz. Arkadaşlar yine ve Ömer Efe de yine görünmüş çok tatlış bir çocuk. Çizgi filmi tahmin edin ama. Çizgi film bu. Sesi geliyorsa duymanız gerekiyor. Arkadaşlar bugün de kardeşime bir kulüp oluşturacağız. Bunu da gelmeyi bekliyoruz. Çıkalım kulüpten, çıktık. Bir şey yapıyor da şimdi kulübümüzü oluşturuyoruz. Tamamlar. Ama ben niye arıyorum ki? Ben kendim oluşturacaktım, unuttum. Şeytanlar. Herkes şey yok. Açıklamamız yok. Şu kamerayı kapatayım, dikkatimi dağıtıyor arkadaşlar. Hala ben buradayım ve video da bitmedi. Şu kulübü oluşturalım. Şeytanlar. Niye oluşturduk, kulübümüz açık. Arkadaşlar niye oluşmuyor? Bakın siz de görüyorsunuz. Bak kulüp oluşturulmuyor. Ben bir şey diyemeyeceğim ya, yeter. Vallahi yeter. Yani ben bir şey diyemiyorum yani. Videolarıma da like atmıyorsunuz. Dünkü videoyu iki sadece kendim izliyorum. Hiç kimse izlemiyor videomu benim. Yani ben sizle küstüm ki. Artık ben size küsüm. Şaka yaptım, küsmedim küsmedim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Herkese bay bay. Dın dırın dın. Yine ayrılıyoruz. Hadi bay bay.